Ekranları başında bizleri izleyen çok değerli davetsiz misafir izleyicileri. Bizler her hafta olduğu gibi bu haftada ülkemizin güzide şehirlerinde farklı ve gizli kalmış hikayelerin izlerini sürmeye devam ediyoruz. Bu hafta İstanbul Başakşehir'deyiz. Merde Kaynağın işletme sahibi Murat Bey var yanımızda. Kendisiyle kaynağın üretimindeki güveni ve incelikleri konuşacağız. Murat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Davetsiz Misafir programı adı altında gerçekten bu nazik davetiniz için size çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi ben ilk etapta Murat Bey'i tanımak istiyorum aslında. Murat Bey kimdir?
Tabii e, ben Murat Saygılı, kırk üç yaşındayım.
Hı hı. Hı hı.
E, yaklaşık bu sektörde yirmi yıl varız.
yirmi yıllık bir tecrübeyle harika.
Yedek parça tecrübemiz var.
Hı hı.
Bunu zamanla kaynak makinesine dönüştürdük.
Hı hı.
E, tamamen yerli üretiyoruz. Yedek parça altyapımız olduğundan dolayı.
Bu bizim için çok önemli değil mi? Hani yerli ürün olması.
Tabii kesinlikle yerli bir ürün.
Evet, hem ürünlerimize de yansıyor, kalitemize de yansıyor.
Bu
Çok iyi bir şey hakikaten.
kesinlikle e, servis sonrasına yansıyor. Yedek parça sorunu yaşanmıyor.
Hı hı. Müthiş.
Tamamen imalat fabrika burada olduğu için e, herhangi bir sorun yaşanmıyor.
Hı hı. Çok sevindim.
Ürünlerimiz çok kaliteli.
Hı hı.
Kaynakta yeni bir firmayız. Yaklaşık bir yıllık yeni Türkiye'de yayılıyor.
Evet.
Tamamen şu an yüzde seksen altı yerli üretim.
Çok iyi bir rakam.
Yani tamamen kasasından tutun her şeyine kadar yerli üretiyoruz.
Hı hı.
Burada bizim e, desteklediğimiz fabrikalarımız var.
Hı hı.
Çorum'da kasası üretiliyor, Çorlu'da kutusu üretiliyor, kablosu üretiliyor.
Çok güzel. Türkiye'nin her yerinde fabrikalarımız var değil mi? Müthiş bir şey ya.
Kesinlikle şu an üç tane fabrikayla ama asıl ana merkez kartları üretildiği yer burası.
Hı hı. Şimdi biz çok güzel bir giriş yaptık ama seyircim diyor ki tamam yerli üretim ama biz ne üretiyoruz? Şimdi ben kaynakları biraz açalım istiyorum.
Evet.
Yelpazemiz ne kadar geniş, onları bir sunalım istiyorum.
Şimdi şöyle, kaynak makinesine girmeden önce yan ürünlerimiz de var.
Hı hı. Evet lütfen.
Kaynak maskelerimiz oluyor. Klormatik.
Evet.
Tamamen tasarımlı.
Teknolojiye uyum sağlayan cihazlar değil mi bunlar?
Teknolojiye uyum, Wi-Fi'ler bile. E, yani şöyle anlatayım.
Kesinlikle öyle. Bunlar çok önemli.
E, kaynak yaparken müzik dinleyebilecek. Bu kesinlikle.
Yani hem güvenliğini sağlıyorsunuz hem de motivasyonunu değil mi?
Aynen öyle.
Çok güzel.
Çok değişik güzel ürünlerimiz var.
Hı hı.
Ama asıl tabii ana kalemimiz kaynak makinesi.
Aynen öyle. Biz orada çalışıyoruz.
Tabii kaynak makinelerimiz çanta kaynak dediğimiz halkın anlayabildiği aslında invertör kaynak.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen kart sistemiyle yapılan bir şey.
Evet.
Kaynak makinelerimizi şöyle anlatayım. Elektronik ve hafifliğinden istediği yere çıkarabiliyor.
Hı hı. Müthiş.
Çatıdaymış, damdaymış, nerede yapabiliyorsa yapabiliyor. Kaynağımız amperlerle değişiyor.
Evet.
Yani hem e, ekonomik şekilde kaliteyi düşürmeden, e, sanayiciyi bozmadan, köylümüze göre e, ufak şeylerde, hobi olarak kullanacak yerlerde ona göre bir kaynak makinesi üretmişiz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Peki e, şeye gelmek istiyorum. Bir garanti süremiz, teknik arızalarda neler yapıyoruz, nasıl ilerliyoruz?
Tabii. Kaynak makinelerimiz şartsız şurtsuz her şartta iki yıl garantilidir.
Her şehirde hemen hemen şu an yaklaşık altmış ilimizde servislerimiz vardır.
Hı hı. altmış ilimizde servislerimiz var.
Bir yıllık firma olmamıza rağmen çok güzel bir ağ oluşturduk.
Evet. Kesinlikle.
Amacımız bir yıl sonrasına kadar seksen bir ilde, hatta yaklaşık şu an hesapladığımıza göre dört yüz elli ilçede teknik servislerimiz olacak.
Hı hı.
Garanti servislerimiz olacak.
Çok güzel.
Geri hizmet bu tür işlerde çok önemli bir şey.
Kesinlikle öyle. Özellikle bu sektörde değil mi? Hani burası biraz hata kabul etmeyen bir yer ya.
Kesinlikle. Etmez.
Evet.
Çünkü iş durdurur, sanayi durdurur, inşaat durdurur bu işler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu bir ev aleti değil ya, yarın da bu yemeği yapayım diye bir iş değildir bu.
Evet.
Sanayi durduran bir iştir. Anında geri hizmet verebilmemiz için her yerde teknik servislerimiz oluyor.
Şimdi burada biz kaliteyi nasıl sağlıyoruz diye soracaktım ama şimdi zaten yerli üretimimiz, biz üretiyoruz. Her şeyi bu fiyatlarımıza yansıyor, artımız.
Kesinlikle.
Teknik servislerimiz çok iyi bir noktada ki hedeflerimiz de çok büyük. Alıp başına yürüyeceğiz belli ki.
Kesinlikle inşallah hedefimiz.
iki yıl garantilerimiz var.
Tabii.
En ufak problemde koşulsuz şartsız destek ekip yolluyoruz. Doğru anlıyorum değil mi?
Kesinlikle.
Çok güzel, gerçekten tebrik ediyorum sizleri.
Evet. Rica ederim.
Peki müşteri memnuniyet dönüşleriniz neler?
Şöyle söylediğim gibi yeni bir firmayız.
Hı hı.
İlk ürünümüz on bir ay önce piyasaya verdik.
Hı hı.
Ee, belki yani şey burada anlatalım mı bilmiyorum. Daha arıza tespit edilmedi. Daha geri dönüşüm olmadı.
Hı hı.
Biz isterdik ki bir şeyler görelim, hatamız nerede, düzeltelim.
Değil mi?
İnan onunla daha karşılaşmadık.
Daha nasip olmadı.
Gerçekten.
Yani inşallah böyle de devam eder demek
Daha teknik servisimiz çalışmadı. Yani on bir aydır bedava maaş veriyoruz desek yalan değil. <laughs> Öyle diyelim size.
<laughs> Estağfurullah.
Aynen bu.
Canı gönülden sizi tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hani ülkemize verdiğiniz destekler için, yaptığınız kaliteli tüm ürünler için çok tebrik ediyorum.
Amaç o. Teşekkür ediyorum.
Kariyer dolu da böyle başarılar dolu da bir kariyer yolculuğu diliyorum.
İnşallah.
Son olarak müsaadenizle bir seyircime dönmek istiyorum.
Çok. Tabii.
Efendim bizler davetsiz misafir ailesi olarak bu hafta İstanbul Başakşehir'de Merde Kaynağı misafir olduk. Gerçekten çok incelik, kalite ve güven isteyen bu sektörde tam adresine geldiğimizi de düşünüyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.